Hayırlı olsun. Eskidiğini de görün.
Sağ olun efendim.
Hayırlı olsun Burhan abi.
<laughs> Sağ ol canım.
Hayırlı olsun Burhan Altıntop.
Teşekkür ederim.
Çok esaslı bir şey bu ya.
Aldın mıydı en iyisini alacaksın. Hayat felsefem bu benim, prensibim bu yani.
Bakayım. Demek elektrik geliyor oradan buraya. Bunu böyle döndüreyim. Allah'ın bir hikmeti işte.
Kanka tekrar hayırlı olsun.
Aa, çok teşekkür ederim Gaffurcuğum, sağ ol.
Baba, bu alet kalp atışlarını ölçüyor.
Gerçek mi?
Ha öyle.
Benim de son zamanlarda içimde böyle bir eziklik var. Yediğim her şey çarpıntı yapıyor. Ölçelim mi gelmişken?
Gel baba gel. Çık aletin üstüne.
Ha, fast. Öyle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Otursana sadece, çok tedirginsin.
Ya ne bileyim böyle her an bir yerden Gaffur çıkacakmış gibi geliyor.
Deli misin ya? Keyfine bak. Onlar 11'den önce gelemezler. Ne içersin?
Kaç diyor oğlum?
140 yapıyorsun baba.
Ya indirsenize adama kalpten gidecek vallahi. Sonra bir daha eve giremeyeceğim korkudan.
Sabit Efendi, insene ayıp.
Nasılmış kalbim? Ne diyor alet?
İyi kanımca baba.
Bir de kolesterola bakalım mı?
Aa o yok ama.
Burhan abi ben de çıkabilir miyim?
Yürüme bandına bir artık çıkmasanız ya.
Ne oluyor kanka? Aletini eskittik mi?
Ya ne alakası var Gaffur? Üzerinizde paralansın inşallah da yani. Başka böyle eğlenceli şeyler yapabiliriz o anlamda diyorum.
İyi o zaman. Dans edelim.
Dans mı?
He.
Edelim edelim.
Hadi ben gideyim evden kaset alayım geleyim.
Yok yok yok, burası çok dar yani. Aletler falan var ya, öyle dans edecek bir yer yok.
Onu oynayamayan gelin dermiş.
Ya siz ailecek ne kadar giriyorsunuz ya böyle?
O zaman ben gideyim evden kaset alayım geleyim. <laughs>
Vallahi bence sen duygularını yeterince belli etmiyorsun.
Ediyorum.
Bence etmiyorsun. Erkek de bir yere kadar kovalar Zeynep.
Ya ama bazen mesajlarına cevap veremiyorum çünkü ev çok kalabalık oluyor.
Tamam da ben aradım mı bulmak isterim. Ben bir de biliyorsun hafif maçoyum. Böyle sert bir yanım var.
Hacı aç kapıyı.
Aa, öldüm ben, sakla beni, gözünü seveyim.
Ay bu nereden çıktı ya?
Hacı aç kapıyı.
Sedirin altına gir.
Nasıl çıkacağım sonra oradan?
Ya sen bir gir de.
Oley! Çok eğleniyoruz. Babamın kalbi iyiymiş.
Ha, çok sevindim.
Yukarıda parti var. Ben kaset almaya geldim. Vattiri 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 anladın onu sen?
Ya.
Hey hey.
Düşünün yani müzik olsa daha neler yapacak kızcağız.
Benim çocukların hepsi böyle oynak.
Bir Hacer adam.
Ne yapıyorsun ya sen burada? Allah Allah! Ödümü patlattın burada ha!
Sürpriz!
Bu nasıl sürpriz ya? Böyle sürpriz olur mu? Arkamdan kazulet gibi yaklaşıyorsun, adama C diyorsun ya! Kalbim tuttu burada! Hasta oldum burada!
Bir banda çıkın da kalbinizi ölçelim.
Ya siz de ailecek her şeye gülüyorsunuz ama. Makbule sen nasıl içeri girdin?
Bizim evde sizin anahtarınız var ya.
Ha. Anahtarla girdin öyle mi?
Aa.
Biraz ayıp olmuyor mu?
Ayıp mı? Kime? Ay ben açarım kapıyı. Otur canım.
Aa! Ama sinirim bozuldu ya. Bir de gidiyor kapıyı kendisi açıyor ya. Burası benim evim, olur mu öyle şey?
Biz kalksak mı be?
Vallahi billahi gitti ya. Çıkabilirsin artık.
Ya yine gelirse?
Kaseti aldı gitti. Onlar Nilay'la dans etmeye başlamışlardır bile. Rahat ol.
Parti başlıyor. Eyo kaset hadi.
Ya Burhan Bey bu yürüme bandı burada mı hala ya? Üf! Hani bunu içeri kaldıracaktınız?
Pardon da Makbule Hanım, acaba burası sizin eviniz mi yoksa benim malikanem mi?
Hali hazırda benim evim değil. Ama...
Yani.
Çöpte mango gördüm.
Mango mu?
O ne ayol? Nereden çıkmış?
Kağıt peçeteler, şunlar bunlar.
Kesin Sacit'tir.
Yoksa kurallara uymuyor musunuz siz? Siz bana numara mı yapıyorsunuz?
Şekerim, yani biz de biliyoruz küresel ısınma çok kötü bir şey ama sen de çok katı kurallar koydun yani.
Asıl katı kuralı şimdi koyuyorum.
Nasıl yani?
Giyim kuşam almak yok.
Ne?
Ya lüzumsuz al, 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 al. Yahu o kıyafetler ne enerji sarf edilerek, ne masraf yapılarak buralara kadar geliyor. Haberin var mı kızım? Senin bir ömür boyu giyecek kadar elbisen var. Sonra bu apartmana floresan da takmak lazım. Dur Gaffur'a söyleyeyim şunu. Gaffur! Sabit Efendi!
Dayım mı o?
Ha, boş ver, evde yokmuşuz.
Ya Makbule Hanım, niye anahtarla içeri giriyorsunuz? İnsanın bin bir türlü hali var.
Ya içeriden böyle alkış sesini duyunca anladım ki misafir var, ben de açtım gibi. Hem ne var ki ya? Benden gizliniz saklınız mı var?
Ya belki evde misafir yok. Ben burada çırılçıplak soyunmuşum. Parfümümü sıkıyorum. Onun altında koklaya koklaya el çırpıyorum. Ne var bunda, olamaz mı?
Niye? Deli misiniz?
Ya deliyim ya da deli değilim. Ya da deliyim ya da değilim. Burası benim kendi malikanem. İstersem anadan üryan soyunurum, ortalıklarda gezerim. Sahne acaba? Sahne, sahne.
Ne biçim konuşuyorsunuz ben siz insanların yanında, ayıp değil mi? Burada iki tane genç kız var.
O zaman sen de genç kızlığını bil, milletin evine anahtarla dalma. Dalma kızım, dalma ya.
Bir dakika ya! Sen bana sesini mi yükseltiyorsun ha?
Biz kalkalım.
Kalkalım kanımca.
İyi akşamlar size. Hayırlı olsun yürüme şeyiniz.
Sen de amma cazgır çıktın ha!
Sen bir kere benimle böyle konuşamazsın, tamam mı? Ya benim gibi hassas bir genç kızı ne hale getirdin ya?
Hassas genç kız görmesek inanacağız ha. Eve giriyorsun rahat rahat. Yok orayı kaldır, yok burayı ileri it, geri git, oraya koy, ukala hareketler. Kimsin ya sen? Kimsin? Kimsin ya sen? Kimsin?
Ay!
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.